Şu anda ne yapıyor bunlar acaba? Ölü var mıdır ki? Yani gerçi Yeşim diplomatik müzakereleri gayet iyi yürütüyor gibiydi ama. Of, of Toprak abi, of, tepene müzakereler düşsün inşallah. Ay hayır, hayat bu kadar zor olmamalı. Ben bıktım ya, vallahi bıktım, billahi bıktım. Bu nedir ya? Hayır, ben daha yeni sevgili yapmış bir kızım. Yani şu anda belki de burada böyle son dakikalarımı can sıkıntısından patlayıp seninle sohbet ederek geçirmem hak mı reva mı? Ha? Söyle, hak mı bu, reva mı? Ha? Değil mi ama yani sevgilimle didişmek varken. Of, of. Şu karşıki dağlarda bir hısım akrabam, böyle bir sevdiceğin falan var mı? Of çekeceğim de yıkılırsa diye dedim. Ha? Yok mu? Tamam o zaman. Of, of. Ha. Oha. Ona evi sıkışıyor ya.
Kahve için sağ ol abi.
Ha, ne demek Toprak abi, ben her zaman yaparım size.
Eyvallah. Defne güvende mi?
Hı hı.
Sana emanet. Hepsi.
Merak etme. Sizden sonra biz de toplanır çıkarız yola.
Yeşim konusunda bana güvendiğin için sağ ol. Ödeşiriz. Sen iyisin değil mi?
Tabii iyiyim Çınar'cığım.
Eve gidince beni ara.
Tamam aşkım. Tamam yani. Ay şey oldu, ağaç oldu Toprak abi. Ay zaten zor yatıştırmışım adamı. Hadi canım. Hadi.
Çok iyi kızsın ama kalbin kırılacak.
İyi misin abicim?
İyiyim abi. Sen?
Sen iyisen ben de iyiyim abicim. Laz kız orada mı kalacaksın?
Gittiler mi? Ne bileyim canım. Ya geri dönerlerse falan diye azıcık daha bekleyeyim dedim. O yüzden... Yeşim'cim. Gel, gazamız mübarek olsun. Sen nasılsın canım, iyi misin?
Ay ben iyiyim. Ne mi böyle herkes iyi misin, iyi misin? Bir kere Toprak abi sandığınız kadar korkunç biri değil. Aşk acısı çekiyor ya. Ondan böyle davranıyor. Ay bence koskocaman bir kalbi var onun. Ben gözlerinden anladım. Ayrıca çok sempatik. Gerçekten.
Oo! Siz şimdi sevgili mi oldunuz?
Bilmem, olduk mu Defne?
Ay utanmış bu yine. Abi bak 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 utanmış öyle bunun ne tatlı bak ya. <laughs> Defne sen gerçekten çok mu seviyorsun şimdi?
Ya sen git. Ay bir bırak beni ya. Ezgi, senin bu akşam nöbetin yok mu? Var. Peki biz niye burada aşk meşk mevzularıyla vakit geçiriyoruz da sorarlar yani adama. Hadi bakalım. Şimdi hemen burayı toplayıp buradan bizim gitmemiz lazım. Bu kızın da hayat kurtarması lazım. Ama siz burada anca lay lay lom. Ay hayret bir şeysin. Hadi bakalım. Ya ne kadar saçmalayabilirim acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.